Thomas fırlıyor. 3, 2, 1. Ne oldu? Bu heyecanlı bir şey mi var? Ha, ne oldu? Heyecanlı bir şey mi var? Evet, çok heyecanlı bir şey var. Bu akşam Brandon Limanı'nda devasa bir roket fırlatılacak. Hadi hemen gidip izleyelim neymiş. 3, 2, 1, fırla! İşte devasa roket. Vay, çok güzel, inanılmaz. Ha, hay aksi, roket parçalanmış. Hayır hayır, parçalanmadı. Sadece limana götüremeyecek kadar büyük. Bu yüzden birkaç tane daha iyi olacak. Ha evet. Ha, ben bunu götürmek istiyorum. Bir de bunu. Ha, hatta bir de bunu. Hepsini götürmek istiyorum. Thomas. Rica etsem azıcık gerçekçi olsak hepiniz de birer parça götürebilirsiniz. Vay, roket. Ay, çarpıcı, evet, bu çok iyi. Burun kısmını ben alıyorum. Çok önemli ve hassas bir parça. En dikkatliniz olarak ben alıyorum. Ben de dış kaplamayı alıyorum. Roketin gövdesidir. Ben de motorunu alıyorum. Bunlar roket uçurur. O zaman ben de uyduyu alıyorum. Çok önemlidir. O zaman en havalı parçası da benim. Kanatları da ben alıyorum. Aa, bana şu ufacık şey mi kaldı? Ama bu önemli yine de Thomas. Çünkü bu roketin aküsü. İyi de ben daha önce zilyonlarca akü taşıdım. Zilyonlarca mı? Bir sürü deneyimim var desene. Ama hay aksi, fırtınanın sesi bu. Tartışacak zaman yok. Yok, hemen acele etmeliyiz. Hadi güle güle. Her şey yolunda mı Thomas? Hayır. Bana kala kala ufacık bir şey kaldı. Ama önemli bir parçadır bu. Ama iyi de yeterince önemli değil. Yanı yükü daha önemli ve büyüktür. Bu gövde sayesinde roket güvende olacak. Aa. Hay aksi, bu tüneller gövdeyi alamayacak kadar büyük. Etrafından dolaşmak iyi fikir. Yine de aküyü alman gerekiyor ama sen bilirsin artık. Dur Percy. Belki yolda sana yardımım dokunabilir. Biraz bekle. Sana eşlik edeyim en azından. Bak bu olabilir.
İşte geldik. Uyduyu hemen bırakayım. İşte bıraktım. Yuh. İnanılmaz Percy. Çok inanılmaz. Mas. Çekil. Ay aksi. Neden en başta söylemedin ki? De belki aklına gelmez diye. Roket oraya koyup fırlatacaklar. Çok yakından izlemeyelim yoksa masa kötü bir şey olabilir. Ciddi bir şey olabilir. Neyse. Thomas, akü almayacak mısın? Belki. Ha Kana? Ne oldu? Bu çamurda bütün motoru ilerletemiyorum ki. Çok ağır. Belki ki bağlantısını çözüp çamursuz bir yere götür. Ben belki de. Sağ ol Thomas ama ben taşıyayım. Şimdi biraz destek ver ama. Tamamdır. İşte. Vay ne çok o kısa sürede. İşte. Motor da teslim edildi. Oh hay aksi, yağmur yağacak. İşte kanatlar da geldi. Dur biraz, Gordon nereye gitti? Henüz gelmedi. Başına bir şey gelmiş olabilir. Carly ve Sandy ile beraber gitmem iyi olacak. Of, olmuyor. Ne oldu Gordon? Şu tekerleklerime sıkışan yaprak yüzünden kıpırdayamıyorum. Ve bu demek ki en hassas parçası burnunu götüremiyorum. Kylie ve Sandy'yi alıp yardım etsem iyi olacak. Tamam Gordon. İşte yapraktan kurtuldun. Oh, teşekkür ederim Sandy. Şimdi hemen acele etmem gerekecek. Yağmur başlayacak. Biz acele etmeyiz, evet. Bunu hiç kaçıramayız. Hay aksi, yağmur kısa sürede başlayabilir. Ama daha roket bitmedi ki. Thomas nerede? Gordon da geldi. Ah, işte burnunu da teslim ettik. İşte önemli parçayı teslim etmiş olduk. Akü? Doğru ya. Önemli bir parçaydı o da. Hay aksi. Fırlatma mahvoldu. Ama eğer akü yetiştirirsem bir şey olmaz. Süper ateş hızıyla hemen giderim. Değil mi? Onu alırım. Önemli olduğunu anladık anladım. Olur, acele et Thomas. Ah hay aksi. Yağmur başlayacak. Süper ışık hızım bile yetmeyecek. Ha, ya ben yardım edersem Kana. Ben sana elektrik ışığını vereceğim. Wow. Ah, teşekkür ederim. Şimdi bu işler artık rayına oturtma zamanı.
Sizce Thomas bu işi becerebilir midir dersiniz? Hayatta şansı yoktur. Ha, bir ses duyduk. Thomas. Aa, hay aksi, ay taşları. Ne? Of, of ya. Çok hızlı geliyor. Hadi şu bariyerleri itin. Aküye zarar vermesine izin vermeyin. Thomas geliyor. Ya, aküm. Hey. Ha? Yağmur her an başlayabilir. Hemen ben butona basarım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vay canına. Biliyor musun Percy? Aslında küçük olmasının ya da büyük olmasının önemi yok. Önemli bir yük olmasının çok önemi var. Her gün önemli olduğunu anladım. Bunu anlamana sevindim dostum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.